Roland Garros'ta yeni günde erkeklerde iki karşılaşma dikkat çekiyor. Özellikle Marin Cilic, Roger Federer karşılaşması tabii eski dönemde bir yarı final, belki bir final anlamına gelebilirdi bu eşleşme. Fakat son dönemdeki performanslarla beraber daha erken karşılaşmak durumunda kaldılar tabii ki. Roger Federer Istomin karşısında ben aslında set vermesini bekliyordum. Fakat 3-0'lık çok sağlam bir galibiyet aldı. Fakat Marin Cilic özellikle servis performansı itibariyle Roger Federer'den en azından bir servis alır gibi duruyor ki 1.30'luk oran hiç fena değil. Bununla beraber bir 5 setlik mücadele tahmini yapmayı düşünüyorum. Orada da De Minaur Cecchinato karşılaşması maraton maç olmaya aday gibi duruyor ki 2.95'lik oranıyla beraber, yani o maçta bir taraf seçmek çok kolay değil. Fakat 5 sete gider seçeneği 2.95'ten hiç fena değil.